Veteriner geldi mi buraya? Bugün götürdüm. Şu anda beş ayaklı. Beş ayaklı. Beş ayaklı. beşinci ayakta çatar. Yani böyle bir şey görmedim de. Dün doğdu işte bu şekilde. E, götürdüm ben bunu. E, kestirmek için. E, zayıf olduğu için kestirmedim bir de yani. Biraz daha gelişsin diye gelirsin geri getirdim yani. <gülüyor> <gülüyor>